Mustafa gir artık. Mustafa gir artık.
Evet, mikrofonlar nerede?
Geldi.
Mustafa.
Gir artık.
Evet, başımız sağ olsun diyelim.
Sağ olun.
Biraz geri gelin beyler.
Neler söylemek istersiniz? Çok kısa iki kelime alabilir miyiz sizden?
Bugün için bir şey söyleyemem. Söyleyecek bir şeyim yok çünkü. Milletimizin başı sağ olsun.
Siz efendim tam olarak neyi oluyorsunuz onu da öğrenebilir miyiz? Bilmeyenler var.
Abisinin oğluyum ben.
Efendim kırgınlıkları var mıydı? Yani kırgın mı gitti?
Yok, yok, yok. İyi bir insandı. Kimseyle kırıl, kırılmayacak bir...
Kızına kırgın mıydı Tuğçe Hanım'a?
Ona biraz rencide olmuştu diyebilirim. Kırgınlıktan daha aşağı.
Hı hı. Necla Hanım da burada olacak mı biliyor musunuz?
Sizin sesiniz de efendim var. Sizin sesiniz değil mi? Söyleyebilir misiniz bir parça son olarak sevenleri de yanlarında? Öyle de uğurlamak ister misiniz?
Ya şarkı söylemek istemiyorum bugün de.
Hı hı.
Yani tasvip etmiyorum bunu. Çünkü bir cenazemiz var. Şimdi şarkı ne kadar söyleyebilirim ki?
Mustafa mikrofonları indirsene biraz.
Allah
Söyleyemem.
Siz abisi misi?
Kusura bakma.
Söyledi söyledi.
Abisiydiniz değil mi?
Abisinin oğluyum ben.
Abisinin oğlusunuz. En son ne zaman görüştünüz kendisiyle?
Evet. Kendisiyle en son Antalya'ya hastaneye gittiğimde görüştüm. Orada gittim ziyaretine. Elini öptüm. Çok şükür.
Necla Hanım'la falan görüşüyor musunuz efendim?
Tekrar
Necla Hanım'la da görüşüyor muydunuz? Görüşüyor musunuz? Görüşmeye devam ediyor musunuz?
Necla Hanım'la ben uzun zamandır görüşmüyorum zaten.
Neden? Ferdi Bey'den dolayı mı?
Hayır hayır. E zaten alakaları e, kesildikten sonra görmemeye başladım.
hani otuz üç yıllık hayat arkadaşı, onu burada göremedik ama efendim.
Mikrofonu indir Mustafa.
Bilmiyorum, onun kendine göre işleri vardı mutlaka. Gelememiştir.
Peki efendim Tuğçe Hanım'la barışmak istiyor muydu?
Ya öyle bir serzenişler geçti aralarında ama yani yaptığından pişmandı diyebilirim.
Şey, Tuğçe Hanım'ı babası mı?
Babası.
Peki damadından dolayı mı kızıyla ters düşmek istemiyor, istiyordu yoksa?
Onlara girmesin.
O mevzulara
Onlara girmeyelim.
Onlara girmeyelim.
girmeyelim. Girersek çıkamayız.
Yani bu cenaze
Peki, teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın.
Çok sağ olun.
bu, onlara girilmesin.
Allah
Siz de sağ olun.
Başınız sağ olsun.
sabır versin.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Kuzen alayım ben mikrofonu.